Evet, tekrar karşınızdayız. Biraz hukuk, biraz mühendislik konuşacağız bu bölümde. İki değerli konuğum var. Hemen sizlere kendilerini tanıtayım izninizle. MEF Üniversitesi'nin Rektör Yardımcısı ve Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Mehmet Fevzi Ünal bize. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biraz mühendis adaylarına, geleceğin mühendislerine şimdi sizle konuşalım istiyorum.
Tabii. Tabii, memnuniyetle.
Sorularım hazır. Ve yine aynı üniversiteden Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Havva Karagöz tekrar bizle, geçen yılda sizi ağırlamıştım. Hukukta bir takım değişiklikler var, onu konuşalım. Hocam izniniz olursa artık benim programıma gelenler bilirler. Önce bayanlar diyeceğim.
Pozitif ayrımcılık.
Kesinlikle.
Pozitif ayrımcılık yapacağım hocam. Şimdi hukuk fakültesinde bu yıl bir sabah uyandık ki değişiklikler var. Hem puan türü değişti adaylar açısından, hem de bir kontenjan sınırlaması getirildi. Tercih yaparken adaylara aman dikkat diyoruz. Ama ben bir parça hukuk alanı açısından soracağım şimdi. Hem puan türünün değişmesi hem de bu sınırlama sizlere nasıl yansıyacak?
Şimdi bu iki çalışmanın aslında önemli gerekçeleri var. Bir arka planı var ve muhtemelen de bu devam edecek bir revizyon çalışmasıdır. 150 bin puanla, 150 bin taban puanla sınırlanmış olması aslında çok müspet. Biz hukuk fakültesi dekanlarının çoğu da bunu çok olumlu bulduk ve ben özellikle kendim ve başka arkadaşlarım da YÖK'e bunu çok olumlu bulduğumuzu bildirdik. Yani bu iyi bir gelişme. Çünkü hukuk eğitiminde kalitede sorun var. Bu sorunların neler olduğu çok geniş bir kapsamda. Şimdi onu belki konuşmak çok zor ama sorunların çözümünde öncelikle kaliteli öğrenci almamız gerekiyor. Eğitimin çok kaliteli olması gerekiyor.
Evet.
Bir sürü çalışmamız var. Tabii ki puan türünde bir sorun var. Onu şimdi söyleyeceğim ama 150 puan, 150 bin tavan puan çok müspet. Benim kanaatim 100 bin bile olabilir. Bunu da zaten YÖK'e bildirdik. Bu konuda da YÖK'e teşekkür ediyorum ben. Ve bu konudaki çalışmalara devam ettirmelerini de istiyoruz. Yani sadece ben değil.
Peki puan türüyle ilgili olan değişikliği nasıl yorumladınız?
Puan türünde bir sorun var. TM3 tabii öğrencilerin sosyal bilimlerle ilgili olması sebebi de hukuk fakültelerinin ya da hukuk eğitiminin böyle bir eğilim olabilir. Ama ben bir hukuk fakültesi eğitimi veren hukuk dekanı olarak söylemeliyim ki yani eski çağlardan beridir. Hukuk fakültelerinde, sosyal bilimlerde ezber eğitim verilmez.
Evet.
Bizim olayları analitik olarak yargılamamız, denetlememiz ve çözümler üretmemiz gerekir. Matematik hukuk eğitiminde önemli aslında. Matematik bilinci çok önemli. Eski çağlarda hukuk eğitiminde, hukuk fakülteleri, fakülte yok ama eğitiminde matematik özel olarak ders olarak verilmiş. Hukuk ve matematik diye dersler var.
Sizin de böyle bir planınız olduğunu duymuştum.
Ben programımı evet koyacağım inşallah ama bunu verebilecek iyi bir matematikçi, yani hukukla bağlantı kuracak iyi bir matematikçiyle çalışmam gerekiyor. Bunu hala çalışıyorum.
Harika.
Barolar Birliği'nde yapılan bir çalışma var. Belki biraz sonra konuşuruz.
Hı hı.
Orada da önerdim. Bu dersi koyalım bir şekilde diye. Bu gelişme güzel ama TM3 puanından çok müspet şeyim yok yani, mutlaka matematik önemli.
İzleyeceğiz o zaman.
Ya matematik puanı olsaydı daha iyi.
İzleyeceğiz. Belki de sizlere düşüyor biraz görev o anlamda.
Tabii inşallah düzelir o da.
Hocam şimdi biraz mühendislik fakültesi diyeceğim. Ve aslında çok mühendislik fakültesi var ülkede.
Evet.
Mühendislerin de itibarı her zaman var. Biz ta küçük yaşlardan beri aslında hepimizin hedefi işte mühendis olacağız deriz.
Evet. Evet.
Öyle büyüyoruz. Toplumumuzda çok itibarlı bu meslek alanı.
Evet, çok önemli.
Fakat bu alanda galiba farklılaşmak biraz felsefe işi diye düşünüyorum.
Hı hı, evet.
Üniversitenizin, MEF Üniversitesi'nin mühendislik alanındaki felsefesi nedir?
Evet. Bizim mühendislik eğitim öğretimimize bakışımızın aslında özeti programlarımızda mevcuttur. Ana disiplinlerde programlarımız bildiğiniz gibi makine mühendisliği, inşaat, elektrik, elektronik, bilgisayar ve endüstri mühendislikleri.
Evet.
Temel mühendislik alanlarında oldukça geniş ve sağlam bir zemin hazırlamak istiyoruz ve deyim yerindeyse ne kadar sağlam ve geniş bir zemin temel hazırlarsak üstüne o kadar fazla kat çıkabilirsiniz ve farklı alanlarda kat çıkabilirsiniz. Dolayısıyla dar interdisipliner alanlara hapsolmaktansa temel bilim, matematik ve temel mühendislik bilgileriyle donatmak amaçtır öğrencileri ve disipline özgü derslerle kendisine bir o dalda mühendislik formasyonu kazandırmaktır.
Evet.
Tabii ki yan dal, çap gibi programlarımız var.
Evet.
Seçime bağlı derslerimiz var.
Daha donanımlı hale getirebilir kendini aday.
Bunlarla tabii daha donanımlı hale getirebiliriz ve bir genişlik ve derinlik kazandırabiliriz bu alana.
Evet.
Tabii ki tasarım projeleri her şeyin üstüne geldiğinde tasarım projeleri aslında interdisipliner bir ortam sağlıyor öğrencilerimiz için. Dolayısıyla makina, elektrik, elektronik, bilgisayar gibi farklı mühendislik disiplinlerinin ara kesitindeki sistemler ve alt sistemlerin tasarımına yönelik çalışmalarda öğrenciler birbirleriyle etkileşiyorlar ve interdisipliner bir deneyim kazanıyorlar.
Peki hocam hemen sizden sözü almadan devam etmek istiyorum. Flipped Classroom MEF Üniversitesi ile beraber akademik hayatı, üniversite eğitimine geldi ve çok adını duyduk.
Evet.
Biraz ben geçen yıl sorgulamıştım, göreceğiz demişti buradaki konuklarım, MEF Üniversitesi'nin konukları.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi size sormak istiyorum, nasıl geçti bir yıl ve mühendislik alanında bu metodu kullandınız mı?
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Öğrencileriniz memnun mu?
Çok çok memnunlar, çok iyi geri dönüşler aldık. Çok önemli bir başarı sağladık. Yani başarı yüzdemiz sınıfın içinde bütün derslerimizde yüksek oranda sağlandı. Tabii ki Flipped Classroom aslında bakıldığında sadece bir ders deneyimi değil, öğrencilerimizi kariyere hazırlayan bir deneyim.
Evet.
Çünkü aslında Flipped Classroom kavramı içinde ne yapıyorsanız sektörde yaptığınız şeylerdir. Dolayısıyla kaba bir hesapla, yani bir dersin işte 42 saat olduğunu 14 hafta düşünürsek ve işte aşağı yukarı bir 60 ders olduğunu programda düşünürsek 2000 saatin üzerinde bir deneyim kazanıyor. Ne deneyimidir bu?
Temel bilgilere öğretmen hocasının, öğretim üyesinin hazırladığı kısa klipler aracılığıyla ulaşıyor.
Evet.
Bu bilgi kırıntılarını deyim yerindeyse derste öğretim üyesiyle etkileşerek ve arkadaşlarıyla etkileşerek, yani akran öğrenmesi yaparak bilgiye dönüştürüyor ve bu bilgiyi problemlere, bazıları açık uçlu olmak üzere uygulayarak dayanıklılaştırıyor ve yaratıcı güç, sentez, analiz gibi bilişsel olarak yüksek düzeydeki aktiviteleri sınıfın içinde gerçekleştirmiş ve sınıftan sorularla değil, klasik sistemde olduğu gibi cevaplarla, çözümlerle ve çok bunun da ötesinde gerçek çalışma yaşamına ilişkin olarak çok önemli deneyimler kazanarak çıkıyor.
Peki hocam, sizin şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi deneyiminiz de var. Pek çok öğrenci gördünüz yurt içinde ve yurt dışında.
Evet. Evet.
İkisini kıyasladığınız zaman öğrenciler zorlandı mı bu sistemden?
Öğrenci, tabii bu Flipped Classroom sistemi hem öğrenciden hem de öğretim üyesinden biraz fazlasını talep eden bir şey. Çünkü öğrencilerimiz derse temel bilgileri, temel aslında enformasyonu edinerek gelmeliler. Dolayısıyla öğrenciden böyle bir talebimiz var. Ve sınıfın içinde pasif kişiler değiller, klasik sistemde olduğu gibi aktifler. Tabii ki bir intibak süresi yaşadık. Fakat her geçen gün biraz daha iyiye gideceğimizi düşünüyorum.
Evet, öğrencinizi de ağırladım burada. O da demişti ki, onun deyimiyle söylüyorum, İlk bir iki videoda biraz zorlandık ama sonra ne kadar bize başarı sağladığını fark ettik demişti.
Evet.
Şimdi hocam, hukuk eğitimi için değerlendirme ölçütleri diye bir
Evet.
Çalışma var.
envanter üzerine çalıştığınızı biliyorum. Değişik maddeleri bütün aslında üniversite camiasındaki hukuk profesörleriyle bir araya geliyorsunuz ya da dekanlarla bir araya geliyorsunuz ve bunun üzerine çalışıyorsunuz.
Dekanlarla.
Bu öğrenciye nasıl yansıyacak? Ne bekliyoruz biz bu çalışmaların sonunda?
Şimdi tabii bu süreç uzun bir süreç, onu anlatmak çok zor, teferruatları fazla ama hukuk fakültesi dekanlarının büyük bir kısmı, tamamı olmasa da toplandık, bir komite kurduk ve hukuk fakültelerinde akreditasyon, değerlendirme ölçütlerinin tespit edilmesi gerektiğine karar verdik. Yani hukuk fakültelerinde kalitenin artırılması gerekli olduğunu biliyoruz, kabul ediyoruz ve bunu nasıl yapabiliriz sorusunu sorduk ve çalıştık. Benim gibi çok değerli diğer başka hukuk fakültesi dekanlarının da burada katkısı var. Onların da söyleyecek çok sözleri var. İnşallah onlar da konuşurlar. Ama ben kendim de bu komiteye dahil olduğum için özellikle bunları sahipleniyorum. Ve biz minimum kriterler açısından en azından bir değerlendirme yapıp bu kriterleri belirledik. Bizim arzumuz daha da fazlasına ulaşmak ama bir adım atmalıydık. Bu kriterleri belirlerken de Türkiye'nin bugünkü durumuna baktık. Yani realize edilebilir biçimde olması gerekir dedik. Öğretim üyesi sayısı Önerilen dersler hem eski programda korunmasının gerekli olduğunu düşündüğümüz dersler ama bir de modern eğitimle ilgili gelmesini düşündüğümüz hukuk klinikleri, diksiyon dersleri gibi dersleri önerdik. Bu tür çalışmalar yaptık. Sonra öğrenciye düşen öğretim üyesi sayısından tutun da kütüphaneye kadar bir minimum değerler oluşturduk. Bu oluşturduğumuz değerleri hem Barolar Birliği'ne gönderdik hem YÖK'e gönderdik. Çok da güzel reaksiyon aldık. Barolar Birliği kendi genel kurulunda bu kriterleri onayladı ve bunun sürdürebilirliği için yapabileceğini yapmak istiyor. YÖK de aynı şekilde kendi içinde bir çalışma yapıyor. Tüm bu kriterlerin oluşması öğrenciye şöyle yansıyacak. Daha kaliteli hukuk eğitimi vermek istiyoruz.
Adalet herkese şart diyeceksiniz.
Adalet sorunumuz var, eğitimde kalite sorunumuz var, mezunların iş hayatında başarısız olma riskleri çok büyük. Biz hem kendi fakültemde tabii bunu düşünüyorum, hem diğer fakültelerin bunu yapması gerektiğini düşünüyorum. Biz kaliteyi artırmak zorundayız. Kendi müfredatımda ben bu yönde özellikle modern hayatın gereklilerine uygun dersler koydum. Fikri sınai haklar dersi mesela zorunludur.
Evet.
Diksiyon derslerimiz var. Bu yıl denedik, çok güzel oldu ve çok iyi sonuç aldık.
Ne güzel.
Bunun dışında gene yurt dışında zaten etkin olan hukuk kliniklerini takip ederek devam edeceğiz.
Flip Classroom'u siz de kullanıyorsunuz değil mi?
Müfredat modernize oldu. Flipped Classroom şüphesiz bizimki flipped hukuk.
Flip hukuk.
<laughs> Öyle bir tarzı var. Bu da <clears throat> modern eğitimin getirdiği imkanları kullanmak zorundayız.
Evet.
Ama klasik eğitimin gerektirdiği unsurları da koruyup muhafaza etmek zorundayız.
Hocam sizi bulmuşken hukuk eğitimi ve İngilizce arasında nasıl bir bağ var onu sormak istiyorum.
İkisini birlikte yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi arkadaşlar soruyorlar, eğitim dili nedir diyorlar.
Evet.
İngilizce olsun mu olmasın mı hukuk eğitiminde, ne dersiniz?
Şimdi %100 İngilizce ya da %100 başka bir dilde hukuk eğitimi olamaz. Bu işin niteliğine aykırı. Çünkü hukuk normları yereldir. O ülkenin kendi dili kullanılır. Biz diğer alanlardan farklıyız. Kendi dilimizi korumak, geliştirmek ve vermek zorundayız. İyi bir dil eğitimi de içerisinde olmalı. Öğrencinin kendisini ifade etmesi gerekiyor kendi dilinde. Ama biz hukuk hiçbir zaman yerel bir şey değildir, uluslararası bir şeydir. Aynı zamanda kendisini geliştirmesi için de başka normlarla da karşılaşması gerekir. İngilizce hukuk bence kesinlikle gerekli. Hem iletişim dili açısından hem hukukçularımızın iş hayatında başarılı olmaları için şart. %30 İngilizceyi savunuyorum. %100 zaten bu yıl YÖK'ün şeyinde de kaldırılmış oldu. %30 İngilizce Türkiye'de devam ediyor. Sayılı sınırlı bazı fakültelerde var. Bunlardan birisi de biziz.
Harika. Şimdi hocam biraz önce konuşmanızda mühendislik eğitimini için derinlik ve genişlik kaygısından bahsettiniz.
Evet.
Katılmamak mümkün değil ama bu parça akademik kadro işi olduğuna inanıyorum.
Hı hı, evet.
MEF Üniversitesi'nin Mühendislik Fakültesi'nin akademik kadrosundan biraz bahsetseniz bize.
Hı hı. Tabii.
Önemli isimler var mı mesela?
Tabii Hepsi kendi alanlarında uzman ve etkin araştırmacı olan %60 kadarı yurt dışı doktoralıdır. %40 kadarı da Türkiye'de çok seçkin üniversitelerde doktoralarını tamamlamışlardır. Ve yurt dışında çok uzun doktora sonrası deneyimleri vardır. Tabii ki bu öğretim üyesi kadromuzla biraz önce söylediğim interdisipliner çalışma ortamlarının oluşturulması öğrencilerimiz için ve zengin onlara tasarım projesi deneyimi yaşatılması amaçlanıyor.
Peki burslar açısından neler söylersiniz?
Burslar geçtiğimiz sene olduğu gibi bu sene de yüksek. %58'dir genelde 15 programımızda üniversitemizin ortalama burslu. Mühendislikte biraz daha yüksektir, %64.
Harika.
Dolayısıyla burssuz öğrencimiz yok. Hepsi burslu öğrencilerimiz.
Evet.
Endüstri mühendisliğinde %25 bursumuz var. Diğer mühendisliklerde %50 ve üstü.
Hocam çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Ama bir yandan da mühendisliğin şöyle önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Türkiye'de biz çevreyi konuşmaya başladığımız gün, çevreye olan kıymeti desteklediğimiz gün başka yere geleceğiz.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Hem insanlık olarak hem de ülke olarak diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla mühendislere çevreyi unutmamalarını da buradan hatırlatıyorum.
Tabii. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamamen katılıyorum.
Ayağınıza ve ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Evet efendim, hem üniversite dedik hem akademik personellerden bahsettik, akademik kadrodan bahsettik, biraz Kıbrıs dedik. Ben kapatırken çevrede dedim, kendi adıma çok önemsiyorum çünkü sizlerin de önemseyeceğine eminim. Efendim yapım ortağım sevgili Müge Arda ve CNN Türk'ün değerli ekibiyle hazırlıyor ve ekranlarınıza getiriyoruz programlarımızı. Biz yarın uzun soluklu bir programda saat 15'te karşınızda olacağız. Sizleri de bekliyoruz. Hoşça kalın.
Bir Liderin Doğuşu kitabının yazarı Erdoğan'ın ilk A takımından AK Partili Hüseyin Besli baştan sona da Erdoğan'ın oyun planı nedir? Koalisyon mu? Tekrar seçim mi işine geliyor? Taban CHP ile mi, MHP ile mi koalisyon istiyor? Erdoğan'ın yalnızlaştırılmak